Olarak nasıl bir köpek bu tatlım?
Küçük.
Evet. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir köpek tatlım bu?
Büyük.
Aferin benim oğluma. Bu küçük bir köpek. Bu da büyük bir köpek. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir ördek tatlım bu?
Küçük.
Evet, küçük bir ördek. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir ördek tatlım bu?
Büyük.
Evet, büyük bir ördek değil mi? Bu küçük bir ördek. Bu da büyük bir ördek. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir halka bu?
Küçük.
Evet. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir halka bu?
Büyük.
Evet, büyük bir halka, öyle değil mi? Bu küçük bir halka. Bu da büyük bir halka. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir direksiyon tatlım bu?
Küçük.
Evet, küçük bir direksiyon. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir direksiyon bu?
Büyük.
Evet, büyük bir direksiyon. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir araba?
Küçük.
Evet, küçük bir araba. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir araba bebeğim bu?
Büyük.
Evet, büyük bir araba. Bu küçük bir araba. Bu da büyük bir araba. Buğra, boyut olarak nasıl bir telefon tatlım bu?
Küçük.
Evet, küçük bir telefon. Anneciğim, boyut olarak nasıl bir telefon tatlım?
Büyük. Büyük.
Aferin sana ya, büyük bir telefon değil mi? Anneciğim, boyut olarak nasıl bir itfaiye arabası bebeğim bu?
Küçük.
Evet, küçük bir itfaiye arabası. Boyut olarak nasıl bir itfaiye arabası bu anneciğim?
Büyük.
Evet, büyük bir itfaiye arabası. Bu küçük bir itfaiye arabası. Bu da büyük bir itfaiye arabası. Bu ebat olarak nasıl bir at tatlım?
Küçük.
Evet, küçük bir at. Bu ebat olarak nasıl bir at tatlım?
Büyük.
Evet, büyük bir at. Bu küçük bir at. Bu da büyük bir at. Anneciğim, bu ebat olarak nasıl bir ev tatlım? Söyle bakalım bize.
Küçük.
Evet, küçük bir ev, öyle değil mi? Aferin sana. Emir Buğra, bu ebat olarak nasıl bir ev anneciğim? Söyle bakalım bize.
Büyük.
Evet, bu büyük bir ev, öyle değil mi tatlım? Bu küçük bir ev. Bu da büyük bir ev. Anneciğim, bu kepçe boyut olarak nasıl? Söyle bakalım bize.
Küçük.
Evet, küçük bir kepçe değil mi tatlım? Bu boyut olarak nasıl bir kepçe anneciğim?
Anneciğim, bu küçük bir kepçe. Bu da büyük bir kepçe. Anneciğim, bu nasıl bir uçak tatlım?
Küçük.
Evet, küçük bir uçak. Bu nasıl bir uçak tatlım?
Büyük.
Evet, büyük bir uçak değil mi? Emir Buğra, şimdi bak, bu küçük bir uçak. Bu da büyük bir uçak. Değil mi tatlım? Çocuklar, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.